Merhaba arkadaşlar, bugün penaltı yarışması yapıyoruz. Burada. Bunun adı Çınar, bunun adı Muhammed, bunun adı da Miraç, bunun adı da Sıraç. Benim adım da Civan.
Şimdi topun başında Civan. Civan gerildi. Kaleye baktı. Civan. Fake attı Civan. Ve dönen top gol. Civan ilk gol attı. Şimdi topun başında Miraç. Kalemiz burada. Miraç gerildi. Nefesini aldı. Miraç gol. Şimdi Sıraç vuracak. Sıraç gerildi. Sıraç gol. Şimdi topun başında Mami. Mami gerildi Mami. Mami. Koşuyor Mami. Ma. Mi. Mami. Attı Mami. Şimdi Civan gerildi. Civan kaleye baktı. Civan vurdu. Civan Panenka gol. Civan'ın enfes şutundan sonra sıra Miraç'ta. Miraç gerildi. Miraç kaleye baktı. Miraç gol. Miraç da attı. Şimdi Sıraç. Sıraç vurdu gol. Şimdi Mami gerildi. Mami, Mami. Feyin attı, Mami vurdu. Direkten gol. Şimdi Civan gerildi. Kaleye baktı. Civan ve kaleci tuttu. Kaleci.
Çizgi geçti.
Penaltı sırasında kaleci çizgiyi geçtiği için bir daha vuracak Civan. Civan. Civan gol. Şimdi Miraç gerildi. Miraç baktı kaleye. Miraç on numara attı. Şimdi Sıraç. Sıraç. Sıraç kaleci. Bu sefer çizgiyi de geçmedi. Mami. Mami atacak. Ma. Mi. Mami de attı.
Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Kazanan üçümüz. Evet, hoşçakalın.